Hafta sonu iki milyonun üzerinde öğrenci üniversite sınavına girecek. Sınav günü yaklaştıkça stres ve kaygı da artıyor. Peki bununla nasıl başa çıkılır? Uzmanından hem ebeveynler hem de sınava girecek üniversite adayları için altın niteliğinde tavsiyeler aldık.
Üniversite giriş sınavına sayılı günler kaldı. İyi bir üniversite ve iyi bir eğitim hayatı hedefleyen milyonlarca öğrencinin heyecanı arttı.
Çok çalıştım. Çalışmadım diyemeyeceğim. Stres de vardı bayağı. Üzüntü, kaygı falan.
Bayağı stresli geçiyor. Ee, korku, endişe bayağı üst üste geliyor.
iki milyonun üzerinde öğrenci sınav öncesi acaba başarabilecek miyim, yapabilecek miyim kaygısı yaşıyor. Ama uzman psikologlar onları rahatlatacak önemli tavsiyelerde bulunuyor.
Lise hayatları boyunca Y K S hazırlığı yapan öğrenciler için artık ders çalışma dönemi bitti. Şimdi sırada büyük sınav öncesi zihinsel toparlanma ve stres yönetimi var.
Sınava hazırlanma sürecinde, sınav anında kaygılanmamız çok normal ve çok doğal.
Uzmanlara göre sınav korkusu her zaman kötü sonuç vermiyor. Dozunda yaşanan kaygı yerini rahatlığa bırakınca başarı da beraberinde geliyor.
Bir gelecek var arkada. O geleceği sağlamam lazım. Kendim için, ailem için yapmam lazım.
Bu kaygının bir düşman değil, aslında onların sistemlerini harekete geçiren bir duygu olduğunu bilmek, fark ediyor olmak ve tabii ki yalnız olmadığımızı biliyor olmak bu noktada.
Ebeveynlerin tutumu da sınavda alınacak sonuç için çok önemli. Ailelerinin desteğini arkasında hisseden çocuklar daha başarılı oluyor.
Elbette başarı da başarısızlık da birer ihtimal. Başarısızlık ihtimalini düşünüyor olmak başarısız olacağımız anlamına gelmiyor. Bu sınav yalnızca onların akademik çalışmasını ölçüyor. Onların yeteneklerini, değerlerini, kişiliklerini, potansiyellerini değil.
Kazanamazsam diye endişeleniyorum ama yani ailem arkamda sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar bu konuda.
Aslında ebeveynlerin gerçekten de çok büyük bir rolü var. Bir deneme sınavından çıktığında aslında ne yaptın, nasıl geçti yerine nasıl hissettin, sana güveniyoruz, senin yanındayız diyebilmek çocuk için çok daha iyileştirici oluyor.
Tüm sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah herkes istediği bölümü kazanır, atanır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.